Hepinize merhaba arkadaşlar, Aktif Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Furkan arkadaşımla birlikte Egg Wars oynuyoruz. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar hemen oyun başlamadan şunu da söyleyeyim. Furkan arkadaşımın da bir kanalı var. Aşağı açıklama linkini bırakacağım. O kanalına gelip ziyaret ederseniz, abone olursanız memnun oluruz. Şimdiden teşekkürler.
Aynen. Aynen.
Hadi bakalım oyununa başlayalım. Egg Wars oynuyoruz dedik.
Kanki hemen ortaya bir yol çekek, tamam mı?
Tamam kanki, bunu 30 tane demir vermen lazım.
Gelme dayı, bir dakika.
Yapman lazım kanki.
Tamam o zaman. Zaten bana demirler geliyor. Bu adam benim dibime girdiği için sıkıntı yok.
Kendine yumurtamı patlatamıyorum ya.
Gel gel. Gel hemen gel. Kanki.
Kaç tane oldu?
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam, buradan da 8 tane kaptım, at. Yolla. Yolla, yollama, yollama. Yolla, yolla.
Şu tarafa atıyorum.
Ha, yolla. Öyle.
Ben de hemen kılıç kalkanı kuşanıp geleceğim kanki.
Tamam.
<clears throat> 32. Bir tane de yemek yapsam zaten koşarak bir tane yetiyor. Hadi bismillah. İyi bir maç olur İnşallah.
Aynen.
Böyle ipneliğine gelip patlatanlar da <laughs> oluyor.
Senin gibi.
Ne benim gibi oğlum ben.
<laughs>
Elimle mi kazıyorum patlıyor yani. Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Vahat.
Rahat.
<laughs> Vahat ne ya?
Hat.
Sen diyordun bir ara değil mi?
<laughs>
Vahat diye. Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Kanki.
He.
Ben kılıcıma.
Yumurtamız gitti.
Vallahi de.
Biz hangi takımdık lan?
Yeşil.
Evet tamam, sıkıntı yok.
Aa, hangi takım olduğunu bilmiyor ya.
Lan ne bileyim, hemen girdik seçtik ya. Kanki o tamam, geçmiş olsun, 20 tane bundan.
Geliyorum. Geliyorum. Lan.
Kanki 10 tane de bundan, tamam.
Lan. Lan. Aldım. Adam gidiyorduk ha gene.
Kanki ben buraya kapatıyorum, hemen yumurtaya kapatıyorum, bunlar fena geliyor.
Ya oğlum bu ne biçim eliyle vuruyor ya. Bak var.
Kanki adamlar kandıracağım, yumurta burada, tamam mı?
Da! Öldüm.
Yumurta burada.
Tamam tamam. Da öldüm.
Ya niye öyle ben kanki yolu kır artık ya, ben neyse aldım. Hop. Hop, pardon. Mikrofonu
25 ne abi, dur. Şunu Tamam, kimse gelmiyor şimdilik. Şunları ben bir alayım baba.
Yolu kapat yolu.
Oo. Yolu kırayım mı?
Kır işte onu diyorum.
Tamam, hemen kırıyorum kanki.
Kırayım mı yolu?
Kırayım mı?
Bir.
İçimizde gelişip saldıracağız.
İçimizi yiyecek. Evet.
Aha sıçtık.
Niye lan?
Adam uçsaydı
Ha?
beni de alırdı, seni de alırdı ya.
Benim ağırlıktı. Ben sadık değilim yeğen. <laughs> Tövbe tövbe ya.
<laughs> Sala aşağı düştü ya.
Kanki şu an her şeyi 2 level yaptım.
Tamam kanki.
3 level yapmaya param yetmedi.
Vallahi mi? Tamam. Para çekek kanki o zaman.
Hop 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 hop. Lan yeşillik.
Kanki şu an hiç kimseyle alakamız yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Lan gel suya, ben mi bekleyeceğim Allah Allah.
Ne lan?
Gel lan suya.
Ne bağırıyorsun lan?
Gel lan. Şekil yapma.
Kanki Diamond'ı 3 level yapabiliyorsan yapsana ya.
<laughs> Yapmayacağım kanki, ben okla yay yapacağım.
Ya oğlum.
Ya bana ne ya.
Ya hadi ya.
Hep yok ben. Neyse Furkanlık yapacağım ben biraz. Furkanlık ne? Ne diyorum ben ya? Kanki bir 11 tane lazım. Sen bana yemek getir de ben karnım acıktı. Anne yemek getir anne.
Ya karnını da mı ben doyuracağım ya?
Anne yemek getir anne. <laughs> Tövbe tövbe ya. Saçma sapan konuş. Aa, Diamond'dan yemek çıkıyor. Yeter lan. Ha. Hediyem kanki.
Kanki Allah razı olsun.
Ah bir de bu. Süper hediye verdim kanki.
Allah razı olsun.
Doğum gününde. <laughs> Al bir de geri 7 o.
Kaç tane lazım Diamond?
5 tane.
Güzel.
Sonra sen geç ha, sen geç, ben burada durmam. Canım sıkılıyor ben burada.
Ben o zaman dur bakayım.
Saha yaptı. Mallaşmaya gerek yok oğlum, hadi ya abi 15 saniye ya da 10 saniye 10 5 4 3 2 1 hop 5 4 3 2 1 0 hop. Tamam.
Ben obsidyenle kaplayacağım kanki şeyi. Şu.
Al o zaman.
Oo.
35 tane.
Adamın alsın kanki, dur. O zaman tam olsun, bir 5 tane daha bekleyeyim, 50-60 tane.
<clears throat> Lan mavili gelmiş.
Vallahi de.
Sıçtık galiba.
Güçlü Sparta yapıp da alacağım kanki.
Kanki dur, 60 oldu.
Eşyalarım size emanet. Sana yaptım. 6 taneden sana gelmez.
Abi.
Kanki sıkıntı yok. Sen kapat bunu şeyi, elmas şeyi yap.
Tamam dur. Obsidian, obsidian, obsidian.
Aa.
Yalnız şunlar bir başımızdan bir.
Za. <laughs>
Ne oldu lan?
Bizim adam kampa gibi patladı. <laughs> Kanki adam dönüp şey yaptım. Shift'e bastım. Bizim adam da oradan atladı. <laughs> İkisini de aşağı düşürdü yani.
Güzel kanki.
Hatta şöyle de yazak da. <clears throat>
Kanki sıçtık galiba.
Sızık diyeceğine kadar git savun.
3 tane lazım lan. 3 tane lazım. Tam kapanmadı. Adam da var ha, dikkatli olun.
Yalnız oğlum dur ya, ben okla yay yapacağım ya.
3 tane lazım, 3 tane lazım. Oha! Biz hangi takımdık?
Yeşil.
Oha, mavi ile ikimiz kalmışık.
He.
İyiymiş.
<laughs> İki tane takım oğlum, niye soruyorsun ki sen bir takımlık değil. Za aldım adamı. Güzel.
Kanki. Altın da 3.
Eleman yine geliyor, eleman yine geliyor. Eleman yine.
19, 20. Hadi bir 10 tane. Hadi bir 10 tane.
Yani iki tane elmas gitti de iki tane elmastan ne olacak ya? Şunu da tabi.
Sıkıntı yok ya.
Ne yaptın lan?
Hadi abi.
Psikopat ya.
Hadi abi. Hadi abi.
Şurası ne? Kırmızı takımı var.
Bir tane. Çok güzel.
Hani belki adamla çarpar düşerdi.
Kanki. Şu an full çevresini kapattım değil de.
Elmasın kaç tane var senin?
20.
Atsana bana.
Nah sana ya. Lan adam. Lan oğlum adam.
Lan oğlum da benim sırrım yoktu oğlum.
Lan. Bir kalbim kaldı. Öldüm.
Aldım.
Tüh be. Adam da can azdı ha. Neyse.
Ya bana o elmasları vermez olacaklar bu tabi.
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, yaparız. Oha, adamlara bak lan.
Bir tane o tamam.
Bak.
Oğlum tutun lan adamları tutun ya.
Okla kanki, mecbur sen oklayacaksın.
Lan dur ya. Hadi lan. Hı. Dur. Şunu da al. Zırh çek. Deriz de olsa zırh çek. Zırh. İyidir. Kanki yalnız bu gidişat kötü.
Ya tipine sıçtım yine geliyor ya.
Hı hı. Kanki.
Ne?
Ben bir tane basacağım. Bir tane ama.
Ne basacağım lan?
Adamları.
Ha. Basacağım de lan adam. Ya oğlum. Ok yetmeyecek oğlum da uzdan okum kaldı ya. Bana kanki ok yapsana ya.
Manyak mısın oğlum?
Adamlar bir kırmızıdan geliyor bir sudan geliyor.
Adam ben. Aynen. Oha kırmızı onlar. Ana. Ben kırmızıyı o karşımızda sanıyordum ya, mavileri.
Abi gelmiyorlar değil mi?
Ya abi nasıl vuruyor ya?
Üf, hadi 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 hadi.
Abi ben ona daha çok vurdum. Adamın lagına bak ya.
Oha oha.
Ya adamdaki lag kimse de yok abi. Ne oluyor lan? Sen nereye sıkıyorsun oğlum? Lan?
Ne lan ne? <laughs>
Lan? Vay pezevenk sen ne bu? Aa aldım. Çok güzel.
Oğlum Furkan bana ok yap hadi ya lütfen.
Tamam lan ya.
Gel yanıma. Bizim şeylerin oradayım.
Tamam at.
Al. O adamlar her yerden geliyor ya. Vallahi.
Her yerden saldırıyorlar. Hadi kanım kadar.
Zor durumdayız.
Koktu değil mi?
Hı.
Tamamdır. 50 tane yaptım kanka.
İyi adam oyundan çıktı. Aha bir daha geldi. Okum yok kanki, getir hemen.
Al. Lan oğlum ben zırh falan çekmedim dur. Ya hep ben dur ya dur. Deri set de olmuyor baba. Ben şeyde duracağım. Kanki diamond'ın var mı?
Hiç yok.
Tamam. Dur bakayım.
Ben biraz daha ok yapacağım. O adam yine geldi.
Kanki. Helal lan.
Aldım.
Helalsin. Dur ya şimdilik 35 tane diamond yeter dur. Şimdi ilk önce bir kılıcımızı yapalım.
Zırha da yetiyor.
Sıkıntı ya. Lan niye?
Ok yapsam mı ki ya? Ben basacağım ama abi. Geriden oklamayacağım.
Hep ben buradan laf mı atmaya çalışıyorum şimdi? Geriden okuluyorsun diye.
Yok. Ne alakası var abi? Dur bakayım.
Adam sandım.
Kanki.
Kanki adamdan iki kişi oyundan çıktı lan.
Bir şunları tutsana.
Kanki adamdan iki kişi kaldı.
Tamam.
Gidelim Allah oğlum.
Dur hatta dur bir dakika. Dur hatta dur bir dakika ya.
<laughs> Kanki biraz aynen.
Dayı bir diamond alsana ya.
Sen kapattın mı lan Ege full?
Diamond. Evet.
Helal olsun valla.
Kanki kılıç ya aman şey kazma yapıyorum ikimize de elmas.
Helal. <clears throat>
Dur.
Aslında su alt yol var ya hani şu bölge.
He.
Oradan oraya yol mu yapsak?
Bilmiyorum kanki. Al istersen kazmayı. Ben gidip basıyorum.
Tamam. Ben de geleyim ya.
Lan oğlum. Oğlum bu ne biçim yol lan?
Kanki sen bir adamlara bak, alabilirsen geleyim.
Adam.
Furkan geliyorum geliyor.
Abu.
Ne oldu?
Düşüyordum.
Vallahi.
Oha oha. Deniz sen şunları tut, bir tane chest yap, içine at bunları. Ben topluyum hatta.
Sağ en iyi altın elmayı yapacağım.
Kanki adam burada. Oha ya oha ya adamdaki.
Oha oğlum, en iyi altın elmadan yemiş.
Aynen. Oğlum burayı basarsa sıçtık biz ha. Aha da basıyor herhalde. Yok lan senin şey.
Lan ok sıkıyor. Abo.
Kılıç yap.
Kanki.
Yap. Ne?
Alt bölge var ya.
Ne?
Oradayım, yarım kalbim kaldı. Ölmedim.
Süper kanki.
La blok at, ben buradan nasıl çıkacağım?
Blok yok mu?
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs>
Blok yapıyorum kanki şu an. Neredesin?
Aşağıdayım.
Lan oğlum ben de gidiyordum ha.
Hop.
Al.
O Kemal da yine konuşuyor.
Ah, aldın değil mi?
Aldım aldım. Oğlum en iyi altın elma nedir ya?
Oğlum bunlar bizi öttürecekler ha.
Bir şey diyeceğim, sen bana kaç bin tane attın ya?
2.64'lük attım yetmez.
<laughs> Yetmezse diye.
<laughs> Aynen yetmez. Ulan öküz gibi yemek yapıp da alacağım lan. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Öküz gibi yemek yapıp da alacaksın da.
Yemek yaptım oğlum.
Ne yapacaksın? Adamlar nimet mi çarpacaksın?
Can sayıyor.
Tövbe tövbe tövbe.
Dur.
Tövbe tövbe.
Alacağım da ama şey eklerini kıralım. O sıkıntı.
Ananın! Ya oğlum bu ne biçim vuruyor ya? Bu ne biçim vuruyor ya? Lan ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Ölmedim. Ölmedim. Blok yok. Blok yok, sıçtım, öldüm.
<laughs> Ölmedi.
Bir buçuk kalbim kaldı, öldüm. Adam okuyarak aldı ya.
Ya kanki şey mi yapsak ki ya?
Oğlum adam bayağı iyi oynuyor lan.
Hani biz Fatih'le oynadığımızda operasyon falan yapıyorduk ya.
He.
Ondan mı yapsak?
Ya oğlum bilmiyorum ki ya. Adam bayağı iyi oynuyor. Adam tek başına bizi alır lan. Tek başıma bizi ne ya? Tek başına bizi alır.
La işte yapak mı? Gel kanki 32 tane altın elma yok. Eleman o sıkacak.
Ya niye ben ya?
Sana <laughs> çarptı.
Niye ben ya? Niye ben abi? Niye ben? Ulan önümde şu adam var.
<laughs>
Niye ben? Niye? Anlamıyorum ben ya. Ha hele şükür. Dur ya blok da yapayım. Dur daha önümde bir dur da ben bir şeyler yapıp geliyorum. Dur. Blok yap biraz. Dur lan şunları ver. 10 helal. Kazma da yap baba, ne olur ne olmaz. Tamam. Kanki ben gidiyorum.
O operasyon yolunun şeklini yapak mı kanka?
Bak.
Adam kapının ağzı, şey yolun ağzında. Aa.
Buraya blok konulamaz mı?
Kanka yapar mı operasyon şeklini?
Geliyor adam ha. Vurma lan.
Abi vursam düşecek.
Hadi lan Deniz.
Oha.
Aha vurdun. Hadi.
Ben vurdum. Lan. Düşmüyor.
O adam niye düşmüyor? Hack var.
Ben vuramıyorum ondan.
Düştü mü?
Yok.
Sıçtık. Şu sarılar
Adam o kadar da geldi ya. Lan şöyle bir sıksam düşecekti ya.
çokluk diyor abi. Aha öldüm.
Ne bakıyorsun da?
Ya orospu çocuğu bana gelmiş.
Şşş.
Tövbe tövbe. Kendi şeyimle ölürüm lan, sana ölmem pezevenk. Abi ben böyle bir şey görmedim ya, adama bak ya. Adam okluyor okluyor bizi alıyor ya. Abi ben de ok yapacağım, bekleyin siz. Lan o kadar diamond ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ya siktir, tövbe tövbe.
Öldün mü?
Yok.
Lan ya. Al lan. Ha?
Adamı vuramıyorum, vuramıyorum. O değil, vuramıyorum ben adamı.
Bence adam hack kanki.
Lan neresi kanki, hacklik ne var? Ama düşmüyor lan, ben orada.
Lag var. Cidden lag var ama.
Lag var oğlum, o sıktım ok bana geri dönüyor ya.
<laughs>
Kanki ben daha adamı iki defa peş peşe vurdum, düşmedi. Oğlum bu serverda Johnny'yle bir şey mi alın <laughs> yoksa da geri gitmez diye ne bileyim. Öyle bir şey mi var oğlum?
Hiçbir fikrim yok kanki.
Kanka o bizim yolu yapak mı? Operasyon yolu.
Yapar yapmasına da lazım olur mu ki?
Kanka oradan gidek işte sudan tepesinden aşağı sinsice sudan inek. Sonra gidek egi patlat, bitti.
Olur abi. Olur olur, dur.
Sen blok yap.
Ya blok yapayım da benim de zırha falan ihtiyacım var. Biraz bekleyeyim.
Evet, tamam o zaman sen.
Şu şey... Lan bir git ya, bir git ya. O kadar şey çekmişim. Daha ben hiçbir şey yapamadım ya.
Kanki düşmüyor bu adam. Valla bu adamda bir şey var bak. Yemin ediyorum bu adamda bir şey var.
Aç gözlü. Kavga etmeyin. Kanki full her şey için kaç şey lazımdı?
57 tane.
Yani al şunu bir yerine. El bana şey atmış ya. Toz atmış. Adamla oyun oynuyor. <laughs> Al ben de sana atayım. 57 miydi kanki?
He.
Ben de 53, 54.
Düşürdü be. Ananın amı. Tövbe tövbe.
<laughs>
Lan adam geri yukarı çıktı.
Nasıl lan?
Düştü, geri yukarı çıktı.
Başlarım ha. Adam hack baba. Yani biz bir şey demiyoruz. Adam hack. Aha geliyoruz. Vurun lan. O helal hele şükür.
Ah düştü. O aşağı lan. <laughs>
Ne oldu lan? Adamda ne şansı var abi?
Adam alt katta. Lan kuş altta mı geldi oyna ya?
<laughs>
Ah öldü öldü. Hala lan. Lan var ya adamı löpçüsün sen var ya ya.
Löpçü. Adamın löpçüğü ne lan?
Adam oyundan çıktı kanka, hadi gidiyoruz saldırıya.
Vallahi mı?
He.
Hadi abi. Adamları <clears throat> ezmeye gidiyoruz.
Bak yemin ediyorum lag var, hack var. Lan tövbe tövbe.
Hı.
Adam düşmüyor. Lag'dan mı düşmüyor, hack'ten mi düşmüyor?
Bilmiyorum. Geç olmuş.
Ha sen de.
Kanki. Öteki adam nerede ki lan?
Nerede olacak? Baselem dedik. Yumurtalarını bırak, o bize yeter kanki.
Kanki elmas kazma falan her şeyi çektim, tamam mı?
Tamam.
Yani bu saldırımızda alamazsak hiçbir saldırıda alamayız, tamam mı?
Tamam. Heh, adam bak burada şu an karşımda.
Adama bak, hayvan gibi şey yapmış ya. Adamda ok var mı?
Bak sıkıyor bana şu an.
İnşallah düşmez.
Oo çok güzel. Kanki en iyi altın elmadan yapacağım, buranın köylüsü nerede?
Aslında bana da altın elma lazım ya, dur. Altın lazım.
Abi hemen
Dur. Altın bozuk diyor ya. Kanki bana altın elma yapsana ya, kötüsünden varsa.
gel, bende var bayağı bak.
İyi at o zaman. Şunu at, şunu at.
Gel köylüne.
Şunu da şöyle koy. Taş balta ne abi? Ben başlayacağım bak, küfür ettirecekler bana ya. Ha, vurdum işte, ne oldu?
Yok abi yemiyor.
Hastayım hastayım diyorum, ne oldu?
<laughs> Ne alaka ya?
Bilmiyorum. Kanki çökeceğim, gireyim, giren mi?
Oğlum düşeriz.
Ananı. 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 Ölme keyfi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Düştüm. Aa düştüm. Ya şeylerin oraya düştüm ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kanki. <laughs> <laughs> Ulan bittin oğlum sen. Senin ağzına vurmazsam ne olur? Bekle orada. Dur. Ya gözünü seveyim, bir tane chest ver, gözünü seveyim ya. Şu kim lan? Ha bizim adammış. Korktum vallahi ha.
Ya oğlum ya deli etti. Kanki sen suna yol yap hele, ben buna ilgilenmem. Midden suna yol yap ya ortadan.
Ortadan.
Ya hadi kanki normal hiçbir şey blok alsan da yeter.
Tamam kanki dur. O zaman bay.
Ya ne yapıyorsun ya? Lan çekil çekil.
Lan çekil çekil. Yalnız 15 dakika kaldı oyunun bitmesine.
Abi deli etti bu beni ya. 35 dakikada 25 dakikada şununla uğraşıyoruz ya.
Abartma. Abartma Şakir, değil mi?
Ya kanki 25 dakika oldu.
Ha aynen.
Lan blok koyamıyorum, laga gel. Adamın oku bitti herhalde lan.
Dayı dur. Şimdi. Ben şuradan biraz da yemek alayım, geliyorum kanki.
Kanka girdim adama.
Helalsin, hadi bakayım.
Lan en iyi altın elma var lan. En iyi altın elma var lan. Hadi lan. Lan vuramıyorum herife. Lan adamda da varmış.
Ölmedin değil mi?
Lan oğlum öleceğim.
Nasıl ölüyorsun oğlum?
Aha yumurtaları gitti.
Hadi.
Hadi. Öl.
Hadi Deniz. Şu an sana bakıyorum.
Öl lan. Benim canım çok az şu an. Oh!
Aa!
İşte bu be.
Oh be. Hele şükür. Helal olsun.
Oğlum işte bu be. Of.
Kanki.
Sonlandıralım videoyu ya.
Can sinirlendi.
Rahatladım <laughs> yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanala bize destek çıkmak için kanala abone olabilirsiniz. Ve bu videoda <laughs> hatamızı gördüyseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.